Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere her zamankinden daha farklı bir içerik çekiyorum. Bugün sizlere kendi tecrübelerimden fark etmiş olduğum beş maddede nasıl verimli ders çalışılır sorusunun cevabını vermek istiyorum. Zaten YouTube yorumlarımdan olsun, Instagram D M'lerimden olsun bana sorduğunuz bir soruydu. İlk maddemize geçmeden önce ekrana bırakmış olduğum Instagram hesabımdan beni takip almayı unutmayın ve kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman ilk maddeye geçelim. İlk maddemiz kesinlikle telefon kontrolü.
Ben derse oturduğumda odağımı en çok bozan şey telefonum oluyor.
Bu nedenle ben telefonumu derse oturmadan kapatarak kullanıyorum. Böylelikle derse oturduğum zaman gelen mesajlardan ve bildirimlerden haberdar olmayıp derse daha iyi odaklanabiliyorum. İkinci maddemiz sesler ve odaklanma. Maddeyi biraz daha açacak olursam, özellikle paragraf çözerken odaklanma sorunu yaşıyoruz ve ben de bunu çok yaşıyorum. Eğer sizler de böyle bir sorun yaşıyorsanız arkadan bir müzikle, sevdiğiniz bir melodiyle soruyu daha çözülebilir hale getirebilirsiniz. Böylelikle odağınızın artacağını düşünüyorum. Yani ben de öyle oluyor. Üçüncü maddemizde ise kendi çalışma tekniğinizi kendiniz keşfedin. Bundan kastım, yani siz yazarak mı daha iyi anlıyorsunuz, okuyarak mı daha iyi anlıyorsunuz, izleyerek mi daha iyi anlıyorsunuz? Bunu kesinlikle bir keşfetmeniz lazım, belirlemeniz gerekiyor. Mesela ben en çok yazarak anlıyorum. Bu yüzden bolca yazı yazıyorum, bolca özet çıkartıyorum, bolca not çıkartıyorum. İzleyerek çok fazla anlamıyorum ama yine de izliyorum. Sizler izleyerek anlıyorsanız bolca videoyla az not çıkartın. Ya da sizler okuyarak anlıyorsanız bolca okuyarak az not çıkartın. Böyle kendi çalışma tekniğinizi fark etmeniz gerekiyor. Dördüncü maddemiz ortamı romantize edin. Yani benim gibi mumlar yakabilirsiniz, renkli kalemler kullanabilirsiniz. Bunlar beni gerçekten çok motive ediyor. Ben özellikle ders çalışırken masa lambası veya led kullanmayı tercih ediyorum. Ortamdaki loş ışık beni daha fazla e, derse itiyor. Ama bazılarının uykusunu getirebilir. Bunu tabii ki de kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Arkadaşlar bakın, bu madde sadece ders çalışmak için değil. Bunu normalde günlük hayatınızda yapıyor olsanız her şeyin nasıl düzene girdiğini göreceksiniz. Ders çalışmaya başlamadan önce masanıza oturduğunuzda e, kağıda neler yapmanız gerektiğini, neler çalışmanız gerektiğinizi, ödevlerinizi, o gün içerisinde yapmanız gereken şeyleri, hatta markete bile gitmeyi eğer o kağıda yazarsanız her şeyin nasıl düzenli gittiğini anlayacaksınız. O maddeleri tik attıkça yapasınız geleceğine eminim. Zaten haftalık plan falan yaptığınızda o maddeleri tik atmadığınız zaman, onları yerine getirmediğiniz zaman üzülüyorsunuz ve yapasınız geliyor. Bundan emin olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım sorularınızın cevabını bu videoda alabilmişsinizdir.
Size
Size bir nebze olsun da yardım edebildiysem gerçekten çok mutlu olurum.
eğer
Videomu beğendiyseniz aşağıdan videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yeni videolar istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da çok aktifim. Her gün neler yaptığımı anlık olarak paylaşıyorum. Ekranda Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip almayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. İyi çalışmalar.